Bir kısım kardeşlerime hususi bir mektuptur. Yazıda usanan ve ibadet ayları olan şuhuru selasede sair evradı beş cihetle ibadet sayılan Risale-i Nur yazısına tercih eden kardeşlerime iki hadis-i şerifin bir nüktesini söyleyeceğim. Birincisi, Yüzenu midadul ulemâi bidimâi şühedâ ev kemâ kal, yani mahşerde ulemayı hakikatin sarf ettikleri mürekkep, şehitlerin kanıyla muvazene edilir. O kıymette olur. İkincisi, Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid ev kema kal, yani bid'aların ve dalaletlerin istilası zamanında sünnet-i seniyeye ve hakikati Kur'aniyeye temessük edip hizmet eden yüz şehit sevabını kazanabilir. Ey tembellik damarıyla yazıda usanan ve ey sofi meşrep kardeşlerim! Bu iki hadisin mecmuu gösterir ki, böyle bir zamanda hakaik-i imaniyeye ve esrar-ı şeriate ve sünnet-i seniyeye hizmet eden mübarek halis kalemlerden akan siyah nur ve ab-ı hayat hükmünde olan mürekkeplerin bir dirhemi, şühedanın yüz dirhem kanı hükmünde yevmi mahşerde size faide verebilir. Öyleyse onu kazanmaya çalışınız. Eğer deseniz, hadiste alim tabiri var. Biz bir kısmımız yalnız katibiz. El cevap, bir sene bu risaleleri ve bu dersleri anlayarak ve kabul ederek okuyan, bu zamanın mühim, hakikatli bir alimi olabilir. Eğer anlamasa da, madem Risale-i Nur şakirtlerinin bir şahs-ı manevisi var, şüphesiz o şahs-ı manevi bu zamanın mühim, büyük bir alimidir. Sizin kalemleriniz ise o şahs-ı manevinin parmaklarıdır. Kendi noktayı nazarımda liyakatsiz olduğum halde, haydi hüsnü zannınıza binaen bu fakire bir üstatlık ve tebeiyet noktasında bir alim vaziyetini verdiğinizden bağlanmışsınız. Ben ümmi ve kalemsiz olduğum için sizin kalemleriniz benim kalemim sayılır, hadiste gösterilen ecri alırsınız. Saidün Nursi. Haşiye. Bu kıymetli mektupta üstadımızın işaret ettiği beş nevi ibadetin kendilerinden izahını talep ettik. Aldığımız izah şöyledir. bir. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmek.
iki. Üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmek. üç. Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmek. dört. Kalemle ilmi tahsil etmek. beş. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürî olan ibadeti yapmaktır. Rüştü, Husrev, Re'fet.